Yeniden merhabalar. Malta Günlükleri serimizin üçüncü bölümünden hepinize selamlar. Böyle ilk gün seriler <laughs> biraz hızlı geliyor. Çünkü gerçekten geldiğinizde yapmanız gereken önemli şeyler var. Önemli şeylerden bir tanesi de tabii ki internete erişim ve sim kart edinme. Yani buraya ait bir sim kart edinme. Ben bu süreci nasıl tamamladım? Belki birazcık da bundan bahsedebilirim. Evet, internet çok önemli. İnternet olmadan gideceğimiz yeri göremiyoruz. Yine para transferiyle ilgili sorunlar yaşayabiliyoruz. Bu yüzden internet kullanmak ya da işte ailemize, tanıdıklarımıza erişmek için internet kullanmak oldukça önemli. Ben Malta'ya gelirken kendi Türkiye'deki hattımı yurt dışı veri kullanımını açtım. Dün ve bugün bunu kullandım. Bunun üzerinden internet e, kullanımı yaptım. Günlük yaklaşık iki yüz yirmi Türk lirası gibi bir ücreti vardı. Ama bunu bir aya yaydığımızda oldukça yüksek bir maliyet oluyor. O yüzden bunu aslında buraya geldiğimde hayatımı kolaylaştırmak için yaptım ve ilk yapmak istediğim şeylerden biri sim kart edinmekti. Pazar günleri sim kart alabileceğim yerler kapalıydı. Bu yüzden pazartesi, yani okul ilk gününde sim karta erişmeye çalıştım. Bu konuda yine okul yetkilisinden destek istedim. Ben bilmiyorum buradaki hangi markalar var, hangi markası iyi, hangi marka ucuz. Ama burada en çok kullanılan marka Epic markasıymış ve bu marka aslında Vodafone, Türkiye'de bildiğimiz Vodafone'un işbirliğinde, onun bir alt markası olarak anladım ben. Ve çoğunlukla herkes bu hattı kullanıyormuş. Ve prepaid dediğimiz, yani önden ödemeli versiyonu varmış. Önden para yüklüyorsun, sonra bu yüklediğin parayla paket satın alıyorsun. Türkiye'deki kontör mantığı. Beni kolaylaştırabileceğini, bana bir tane kart verebileceğini söyledi. Yani ben herhangi bir ofise gitmeden okulun desteğiyle sim kartıma eriştim. Ama siz bu şekilde bir yöntemle erişemezseniz A P I, Google Maps'te aratarak ofislere gidip prepaid dediğimiz sim kartlardan alabilirsiniz. Benim sim kartım bu şekildeydi ve sim kartın içinde aslında on kredi zaten on euro zaten var şeklinde geliyor. Aslında bir başlangıç hediyesi gibi düşünebilirsiniz bunu. Kartta farklı farklı boyutlar var. Ben telefonuma uygun olan boyutu seçtim. Burada da yine karta ait telefon numarası, pin kodu, P U K kodu gibi bilgiler mevcut. İlk yapmanızın da karta uygun boyutu seçip telefonunuza takmak, sonra telefonunuzu yeniden başlatmak. Ondan sonra da Epic'in uygulaması var Play Store'da, Epic Malta diye. Bu uygulamayı indirmek, bir hesap oluşturmak telefon numaranızla, bir hesap oluşturmak. Ondan sonra da aslında orada içeriye para yükleyebiliyorsunuz ve bu parayla farklı farklı paketler alabiliyorsunuz. İçerisindeki on euro ile ben kapsamlı bir yirmi sekiz gün geçerli bir paket satın aldım. Yani hiç para ödemek zorunda kalmadım. Bana hediye edilen on euroyu kullandım. Ama yetersiz olursa içerisine para yükleyerek yeni paketler yapabilirim. Aldığım pakette yaklaşık üç saat telefon konuşması, iki yüz adet S M S ve sekiz gigabayt internet kullanımı vardı. Bugün kullanmaya başladım. Dediğim gibi yirmi sekiz gün geçerli. Fakat internetim biterse içerisine para yükleyerek farklı internet paketlerinden de alabiliyorum. Ben de size bunu yapmanızı öneririm. Dediğim gibi telefona ulaşmak, sim karta ulaşmak oldukça önemli. Siz de ilk Malta'ya geldiğinizde bu şekilde sim kart temin ederek kendinize kullanacağınız paketlerden yapabilirsiniz. Bir sonraki seride görüşmek üzere.